Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal yayınlarının geometri soru bankasının çözümlerine devam ediyoruz. Açı kenar bağıntılarına geçtik. Açı kenar bağıntılarında en temel öğreneceğin şey arkadaşım, ilk önce bir üçgende şöyle gösterelim. Bir üçgen var. Bu açısı diyelim 40, sallıyorum. Bu açısı 60 olsun. 180 olması için 80. En küçük açı nedir? 40. Sonra 60, sonra 80. Öyle değil mi? Evet. O zaman en kısa açının karşısında en kısa kenar bulunur. Sallıyorum, onun ölçüsü 3 olsun. Sonrakinin 7 olsun. Sonrakinin 11 olsun. Tamam mı? Yani ardışık olması şart değil, 12 diyelim. En kısa kenar kısa açı, pardon, dar açının karşısında en küçük açının karşısında en küçük kenar bulunur. Bu mantıkla birinci soruda temelleri irdeleyelim. Şimdi ikizkenar üçgen var. Şuraya bir göz gezdirelim. İki iç bir dış açı kuralından şurayı 16'ya topladım, 50 olmuş. O zaman burası 34. Zaten ikizkenar bak. Çift çizgi çift çizgi. Burada 34. İki iç bir dıştan 34 ile 12'yi topla, burayı verir. Yani 46. 54, 46. Şuraya kaç derece kalıyor? 84 derece. Şimdi bu üçgenin arasında içindeki kenar sıralamasını soruyor bana. En küçük açı 46. Sonraki 50. Sonra 84. Kenarlarda da aynı sıralama vardır. 46 nereye bakıyor? E'ye. Tamam, bir hata yapmadık. En küçük 46 E'ye bakıyor. Sonra 50 D'ye bakıyor. Sonra da 84 A'ya bakıyor. Büyükten küçüğe istemiş. En büyüğü A, sonra D, sonra E olur. A, D diye de kodlayabilirsin. Bir Denizli. Şimdi bu iki üçgenin ortak kenarı burada kritik yerdir. İncelemeye dikkat. 40, 60 daha 100, 180'e tamamlaması için 80, 60, 59. Hani şöyle düşün. 60, 60 olsaydı 60. 59'un bir tanesi buraya aktarıldı. 61. Şimdi şu üçgenden başlarsan eğer taramaya seni yanıltabilir. Mesela şöyle yapalım. En küçük kenar en uzununu soruyor ya. En büyük açı 61 ise bunun en uzun kenarı budur dersin. Buraya en uzunsa bunların karşılarındaki zaten en kısa der ki yanılırsın. İki üçgenden birinden hangisini incelemeye başlayacağını bilmen lazım. Mesela 40, 80 ve 60 açılarından oluşan bu üçgenin en büyük kenarı nedir? Burasıdır değil mi? Çünkü en büyük açıya bakıyor. Yani bu şekildeki en uzun kenarı bu ve bu olma ihtimali gitti. Bu 59'a bakıyor. Ondan büyüğü de var bak. 61 en büyüğü budur. 60 değil. O zaman en uzun kenarın CD kenarı olduğu görülür. İncelemeye hangi üçgenden başlayacağını dikkat. 2 Ceyhan.
50, 40 daha 90. Burada 90. Açıortay olduğuna göre 45. 45 bölünür. 2 iç bir dıştan burası da 85. Şimdi yine incelemeyi düzgün yapmak lazım. Bu üçgene bakarım. 45 X'te 45 50'den küçük olduğuna göre 45'in karşısındaki açı da 50'nin karşısındakinden küçük olacak. Öyle değil mi? Evet. Burada dikkat et. 40 Z'ye bakıyor. 45 Y'ye bakıyorsa 40'ın baktığı kenar 45'in baktığı kenardan yani Y'den küçük olacak. X, Y, Z, Y sıralaması vardır. 3 Bursa. Şimdi dikkat et. Burası 110. Şu iki iç açının toplamı ne olacak? 70. Arkadaşlar bunların ikisinin toplamı bile bu açıyı geçemiyorsa tek tek hiçbir açı geçemez. Şu açı da geçemez. Bu açı küçüktür. Daha küçük. A, C açısı diyelim. C açısı o zaman küçüktür. C açısı A açısından diyelim. Tamam. C açısı o zaman C açısının baktığı kenarda A açısının baktığı kenardan küçük oluyor. Bunu buraya, bunu buraya atarsan 8 küçük eşittir x, 4 küçüktür x, yani x büyüktür 4'ten. En küçük değeri de tam sayı olarak 4'ten büyük olarak 5 bulunur. 4 Ceyhan. Şuraya M deyip yorum yapalım. En büyük açı A ise en büyük kenar da ona bakan kenardır. X büyüktür B, B'ye bakan. C açısı C'ye bakan 4. Şimdi AC yine yani M ile ilgili bir şey demediği için onu ortadan kaldıralım. Aradaki değerlere bizim işimiz yok. X 4'ten büyükmüş. En küçük değeri 5 olarak nasıl yapıştırdık? 5 Bursa. Basit eşitsizliği bileceksin bu eşitsizlik sorularından. Mesela şöyle diyelim. ABC üçgeni var. O zaman A açısı B açısı artı C açısının toplamı ne olacak? 180 derece. Güzel. Şimdi basit isimlerle gösterelim de 3 tane B açısı M'yi katmayalım. C açısı küçüktür A açısı. Şu eksi C açısını A açısı olarak bu tarafa atarsan A açısı artı C açısı diye görünebilir değil mi? Güzel. Şimdi dikkat et. 3 tane B açısı. A açısıyla C açısının toplamı nedir? Şunu karşıya atarsan 180 eksi B açısı. Bunu karşıya at. 4 tane B açısı küçüktür 180. İki tarafı 4'e böl. B açısı 45'ten küçükmüş. En fazla ne olabilir? 45'ten küçük sonsuz var da içlerinde en büyüğü 45'e en yakın olan 44'tür. 6 Ceyhan. Şu kuralı hatırlıyor olman lazım. Bir üçgende iki iç açıortay böyle denk geldiğinde bu açı nasıl bulunurdu arkadaşlar? Bu açı.
Dikkat et. Burası nasıl bulunurdu? 90 artı alfa bölü 2 mantığıyla bulunurdu değil mi? Evet. Dikkat et. Böyle şöyle yazayım yanlış anlaşılmasın. 90 artı alfa bölü 2. 90'ın üstünde bir değermiş demek ki, öyle değil mi? Evet. Şuraya alfa dersen şurası 90 artı bunun yarısı kadar. 90'dan büyük olduğunu görüyorum. O zaman bu açımız 90'dan büyük. Yani 90 bundan küçük. Ama tabii böyle doğru bir açı da değil belli ki şuradan tamamı. 180'den de küçük. Her taraftan 40 çıkar. 2 ne sadeleştir. En küçük ne en büyüğün toplamı. En küçük 26. En büyük de 70'ten küçük 69'dur. Topladım mı da 95 aranılan cevap olur. 7 Denizli. 8. Şöyle biraz daha uzaklaşabiliriz. Eşit uzunlukta ve farklı renklerdeki çıtaların şekildeki gibi birleştirilmesiyle oluşan ABC üçgeninde verilen açı ölçülerine göre falan falan var. Şimdi dikkat et. 56, 70 daha 126. Buraya ne olacak? 54. Şimdi değer vererek yorumlayabilirsin. 54'ün karşısı bir birim olsun. 56 ondan bir sonraki büyük açı olduğu için bir büyük açıdır. Bunun uzunluğu da 2 olsun. Farazi şeyler olsun. 70'te en büyük açı 3 olsun. Bunlar eşit uzunluktaydı ya çubuklar. Bir tanesinde boyu 4 olsun. Bu 2 ise buraya 2 kalıyor. X 2'dir. Şuraya not edelim. Bu çubukta eşit uzunlukta 4. O zaman Y'ye 3 kalıyor. Bu çubukta 4. O zaman Z'ye 1 kalıyor. Bunlar nasıl işaret bilebilmek içindir. Şimdi x eksi y. 2 eksi 3 eksi 1. Bunun içi eksili çıktı. X eksi z. 2 eksi 1'den 1. Pozitif. Y eksi z 3 eksi 1'den 2 pozitif. Mutlak değer bilgim bana bunu söylüyor ki mutlağın içi eksili ise eksiğine çarpılarak çıkar. Eksi x artı y pozitifse aynen çıkar ve pozitifse aynen çıkar. Aşağıda 2 var. Eksi x artı x'i götürür. 2y var. Eksi z eksi z daha eksi 2z bölü 2. 2y eksi 2z'yi 2'ye böldüm mü y eksi z aranılan cevap olur. 8 Denizli. 9. ABC üçgeni biçimindeki boş bir arazinin ABD noktalarında bulunan Zeynep, Esra, Fatih ve BD üzerindeki C noktasında bulunan Özlem için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi şöyle düşün. Şu açıya M dersem eşit işaretle gösterildiği için M. Hepsinin açı 3 açıyı da topladım mı 180 etmesi lazım. Topluyorum. Bununla bunu topla 100. Bir de 2M var. 180 ise 2M 80. M'nin de 40 derece olduğunu buluyorum. Şimdi buralara gelelim, temizleyelim.
40. 40. 2 iç bir dıştan bura 70. Bak bura buraya eşit oldu. Şuna da dikkat et büyük üçgende. Bura 70, burada 70. O zaman şu kenar şöyle kaba taslak gösterelim. Bu kenara da eşit oldu. Yeterince açıklayıcı herhalde. Şimdi bakalım. Esra, Özlem ve Zeynep'e eşit uzaklıktadır. Esra, Özlem'e bu uzaklıkta, Zeynep'e bu uzaklıkta. Bu 40'ın karşısındaki kenarla 70'in karşısındaki kenar aynı olamayacağına göre açılar eşit değilse kenarlar da eşit değildir. Yani bu yanlıştır. Özlem, Esra ve Zeynep'e eşit uzaklıktadır. Özlem, Esra ve Zeynep'e. Yine aynı mantık. 70'e biri bakıyor, 40'a biri bakıyor. Uzunlukları aynı değildir. Dolayısıyla aynı uzunlukta uzakta değildir. Zeynep yani şuradaki şahıs Esra ve Fatih'e eşit uzaklıktadır. Bakıyorum 70'e bakıyor. Dikkat et. Aynı uzunluğa bakandan şurası 110 ya daha büyüğü oluyor burası. Yine aynısını söyleyemiyoruz. Şuraları temizleyelim. Biraz daha düzgün inceleme fırsatımız olsun. Özlem, Esra ve Fatih eşit uzaklıktadır. Özlem, Esra ve Fatih eşit uzaklıktadır. Hayır, bu da direkt görünüyor zaten. Fatih, buradaki şahıs. Zeynep'e ve Esra'ya eşit uzaklıktadır. Evet, 70'e 70 bakıyor. O zaman karşıları da eşittir. Yani bu doğrudur denebilir. 9 Denizli. Bir evin önündeki üçgen şeklindeki bahçenin köşelerinde duran Nevra, Sare ve Ceylin adlı üç arkadaşın karşı kenarları uzaklıkları ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmektedir. Sare'nin karşı kenara uzaklığı en büyüktür. Nevra'nın karşı kenara olan uzaklığı en küçüktür. Bu bilgilere göre Ceylin'in bulunduğu köşenin açısının alabileceği değerler. Şimdi en kötü ihtimal, bak şimdi şu yorum yapalım. Bir üçgen düşün, tabanı düşün. Şöyle daraldıkça, bak daraldığı zaman karşıya giden uzunluk eşittir. Kollarını açtığını düşün. Karşıya giden uzaklık kısalır. Tamam. Ters orantı. Sare'nin karşı kenara uzaklığı en büyükse, karşı kenar uzaklığı, Sare en küçük kenar, en küçük açı. Sare en küçük açıya sahiptir. Yani en küçük açı 50. Diğer iki açı 50'den büyük. Nereden biliyorum? İkisinin uzaklığı daha fazla. Nevra'nın karşı kenara olan uzaklığı en küçüktür. Nevra. O zaman en büyük açı Nevra. Şöyle yapayım. Sare, Ceylin, Nevra. Şimdi tamam da en küçüğü 50. Sare'nin açısı. Ceylin'le Nevra'nın nasıl bir yorum yapacağız? Nevra'nın karşı kenara durumu en uzak açı, en büyük açı ya. Şöyle düşün. Nevra ile Ceylin'i eşit bile kabul etsek 65 65 olmayacak mı? Evet. Ama 65 olamaz. Eşitlik olmaz. 66 65'ten daha büyük olması lazım değil mi? Evet.
65'ten küçük olacak C'nin. Daha küçük olması lazım. En büyük açı Nevra'ya ait. 50 ile 65 arasında kaç tane var alınabilen değer? 51 pardon 52 nokta nokta 64'e kadar, yani 14 tane tam sayı değeri alabilir. C'nin bulunduğu köşedeki açının tam sayı değerleri ihtimalleri. 10 Bursa. Başka soru yok. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.